Evet arkadaşlar, yine ben. Ee, bu seferki şaka videomuz çok güzel olacak. Eğer evde bu kadar sevimli kaplumbağa kurabiyeniz varsa daha çeşitli de olabilir. Ee, buna tuz doldurup kuzenime vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani. Evet. Kaplumbağa kurabiyeyi hasarlamadan şöyle kabuğundan kesiyorum. Siz dediğim gibi daha farklı şeylerde de yapabilirsiniz. Tabağa koyun. Şimdi durun bir dakika. Tuzu doldurun içine. Hatta elinize dökün ki daha şey olsun. Çünkü böyle her tarafına saçılırsa olmaz. Tamamdır. Üstüne dökülenleri alırsınız ki inandırıcı olsun diye. Evet, nasıl gözüküyor arkadaşlar? Bence gayet inandırıcı. Evet, şu an fazla belli olmuyor. Şuraları düzelttik mi? Bence gayet güzel gözüküyor. Bakalım sevecek mi? Neyse, kaplumbağa kurabiye çok tatlı değil mi? Hadi gidelim. O da şu an televizyondaymış. Ela'cığım tatlım benim. Sana kurabiye getirdim. Seversin.
Ay çok teşekkürler. Şekli biraz garipmiş.
Sıkıntı değil. Biraz tuzlu mu oldu ne?